Sektörel Bakış'a hoş geldiniz. Ben Elif Didem Danıcıoğlu. Her çarşamba olduğu gibi bugün de karşınızdayım. Bu hafta enerji sektörünü konuşacağız, enerji krizini konuşacağız ve GES yatırımlarının son hangi aşamaya geldiğini birlikte değerlendireceğiz. Bugünkü konuğum TEK Enerji Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Şahintaş. İbrahim Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Elif Hanım.
Öncelikle Tek Enerji'den bahsedebilir miyiz?
Evet, öncelikle izleyicilerimize de buradan saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Bu nazik davetiniz için de teşekkür ediyorum. Bursa Tek Enerji 2015 yılında kuruldu. Hem taahhüt hem de güneş enerjisi ve yenilenebilir enerji sektöründe faaliyet göstermekteyiz. Malum zaman artık yenilenebilir enerjiye dönme zamanı. Elektrik ve ısınma maliyetleri, enerji maliyetlerinin artışıyla halkımızda ve dünyada yenilenebilir enerji kaynaklarına bir yönelim oldu. Eski dönemde de yani kendi şirketimizi açmadan önce de Uludağ Elektrik Dağıtım'da bir 8-10 yıllık bir çalışma geçmişimiz vardı. Bu tecrübeleri biraz da sahaya aktarmak adına Tek Enerji şirketini kurduk. Şu anda yaklaşık 10 tane mühendisimiz, 30 tane de saha ekibimizle toplamda 40 kişilik kocaman bir aile olduk. Şu anda bu bile yeterli gelmiyor malum. Enerjiye olan talep çok fazla. Biz de bunu en kaliteli şekilde santralleri kurduktan sonra işletmeciliğini ve verimliliğini de en üst seviyede tutmak adına hem de işletmeciliğini ve bakımlarını da yaptığımız için geniş bir kadroya sahip olmak zorundasınız. Tabii mühendislik anlamında içerideki tarafta kadın ve bayan çalışmasına çok önem gösteriyoruz. Şu anda idari personelin yarısından fazlası bayan. Bu da Tek Enerji'nin gururla yönettiği bir süreç.
İbrahim Bey, şimdi ekonomiye dönersek dolar diğer dünya para birimlerinde TL olsun, sterlin olsun, euro da geçmiş durumda. Ve dünyada Rusya-Ukrayna savaşından sonra enerji krizi ile boğuşuyor şu anda. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Dünya ticareti nereye doğru gidiyor?
Yani şu anda önce navlun krizi, ham maddelerde ciddi artışlar, bu dünyada işte doların artışı, yabancı paranın artışı, tabii ülkemizde TL'nin bir kısım diğer ülkelere göre biraz daha fazla değer kaybetmesi.
Ekonomide her zaman bir oluşum her zaman %100 avantaj sağlamıyor. Bazen avantaj, bazı dezavantajları oluyor. Tabii para birimimizin dolar karşısında erimesi Türkiye'ye olan yatırımların artması demek. Türkiye'nin bir üretim üssü olması yolunda bir avantaj sağlarken iç piyasada da alım gücünün düşmesine vesile oldu. Tabii burada en büyük payı maalesef enerji aldı. Bu Rusya'daki savaş doğalgaz krizini tetikledi. Bir yandan petroldeki artış, bir yandan doğalgazdaki artışlar enerjiye olan ihtiyaç bir yandan artarken bir yandan da fiyatların artmasına sebep verdi. Geçen yıldan bu yıla bir yıl içerisinde elektrik sanayi ve ticarethanede en az 5 kat, sanayide 8 kat artmış durumda. Devlet meskenleri de sübvanse ediyor. Bunlar tabii dünyanın boğuştuğu bir kriz haline geldi. Biz yenilenebilir enerjide biraz geç kalmakla beraber şu anda farkındalık oluştu. İnanın evlerden, meskenlerden, konutlardan, ufak ticarilerden, tarımsal sulamalardan çok ciddi talepler geliyor. Enerjimizi kendimiz üretelim diye. Tabii tüketiminiz kadar da devlete de satabiliyorsunuz. Bu da bir avantaj durumunda. Şu anda yenilenebilir enerjiye yatırım yapmak için çok doğru bir zaman oldu. Özellikle üreticiler, yani elektriği tüketen kişilerin bu yüksek maliyetlerden kurtulması ve elektriğe vereceği parayı Ar-Ge'ye ve yatırıma dönüştürmesinin ciddi fırsatlar içerdi. Yani bir yandan bir sıkıntı oldu ekonomik anlamda tüm dünyada ama bir yandan da yeni bir enerjiye geçişin de anahtarı olmuş oldu.
Peki Avrupa'da çoğu fabrika üretimde durma noktasına geldiği söyleniyor haberlerde. Türkiye'ye yansımaları nasıl olur sizce?
Şimdi bu Avrupa'daki üretimin durması demek, üretimi en yakındaki maliyeti düşük ülkelere yaptırmaları demek. Bu üretim üssünün kayması demek. Bu Türkiye'ye çok büyük avantaj sağlayacaktır uzun dönemde. Tabii ki Türkiye'de kaliteli ürün üretme ve markalaşmayı da bir yandan hedef haline getirmek lazım. Sadece Avrupa'ya fason çalışmak değil, gerçek manada markaları üretmenin peşinde olmalıyız. Ar-Ge'de fazladan yatırım yapmak durumunda kalmalıyız. Burada tabii enerji tarafından baktığınızda bizim dolar karşısında TL'nin biraz değer kaybetmiş olması Türkiye'yi cazip bir noktaya getiriyor. Türkiye'nin bir de enerji konusunda şöyle bir avantajı var. Avrupa ile köprü ama hem güneş enerjisinde çok ciddi bir güneşlenme saati var. Avrupa'ya göre iki kat daha avantajlı. Akarsuları olsun, nehirleri olsun. Bu anlamda da ciddi bir avantajı var. Rüzgarı olsun.
Yenilenebilir enerjinin şu anda en avantajlı ülkelerden biri konumundayız. Bunu üretime de yansıtabilirsek Avrupa'nın en büyük tedarikçisi olabiliriz.
Peki, hı hı. Peki yani geçtiğimiz aylarda Bursa sanayisi yani zorlanmıştı. Yine böyle bir risk var mı acaba?
Şu anda
Yani bu kış soğuk geçecek mi?
evet, yani bu kış özellikle konutlarda doğalgaz kesintisi bile olabilir diyorlar.
Hı hı.
Enerji kesintileri inşallah olmaz. Ama zor bir kış geçeceği vatandaşlarımız açısından herkes tarafından zaten kabul ediliyor. Yani her zorluğun sonrasında bir kolaylık vardır.
Hı hı.
Bizim de bu kolaylığa çabuk erişebilmemiz için yenilenebilir enerji kaynaklarına tüm varlığımızla yönelmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Yani şu anda enerjisiz kalmak demek hayatın durması demek.
Aynen.
Ekmek su gibi oldu enerji. Türkiye'de yeteri kadar güneşlenme ışınım süremiz var.
Hı hı.
Yeteri kadar rüzgarımız var. Bunları çok iyi değerlendirip fırsata çevirmemiz lazım.
Peki yeteri kadar yatırım yapılıyor mu bu noktada?
Şu anda ciddi bir yatırım var. Yani taahhüt anlamında, elektrik taahhütleri anlamında, inşaat anlamında bir durgunluk olmasına rağmen güneş enerjisi, özellikle güneş ve rüzgarda çok ciddi bir atılım var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben her gün birçok sanayiciyle görüşmek durumunda kalıyoruz tabii.
Hı hı.
Proje geliştirme anlamında, en doğru fizibiliteleri hazırlama anlamında.
Evet.
Herkes hızlı bir şekilde hemen yapalım moduna girmiş durumda sanayici.
Peki yüzdeliğe vurduğumuz zaman?
Şu anda tabii elektriği en çok tüketen sanayicilerimiz, en çok da santral kurmak isteyen onlar.
Hı hı. Hı hı.
En çok da onların kurması gerekiyor. Hani bir an önce tüketimimizi karşılamak adına.
Hı hı.
Bu hız eğer desteklerle devam ederse bence alınan son aylarda bir iki yanlış karar da oldu.
Hı hı.
Bunlardan inşallah yakın zamanda geri adım atarlar.
Yönetmelikle ilgili değil mi?
Evet, yönetmeliklerde. Bunlardan vazgeçip daha da teşvik edici yatırımlar, kanunlar, yönetmelikler alınırsa işin ucu çok açık. Yani bir 10 sene içerisinde Türkiye ciddi bir yenilenebilir enerji kaynağına ulaşmış olacaktır.
Son gelişmede hangi aşamaya gelindi?
Şöyle, tüketimi olmayan, yatırım yapmak isteyene bu satış sadece tüketimi kadar satış yapma imkanı tanındı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Halbuki tüketimi olmayıp da parası olan ve bu işe çok yatırım yapmak isteyen insanlar vardı.
Hı hı.
Özellikle tarım ve hayvancılık sektöründe de bir atılım vardı.
Hı hı.
Bunun önü biraz kapanmış gibi oldu.
Hı hı.
Ama zannedersem önümüzdeki yıllarda enerjiyle beraber gıda krizi de kapıda.
O yüzden bunun önünü açarlarsa bir an önce, yani tarımı ve hayvancılığı teşvik edecek şekilde onların ürettiği fazla enerjiyi devlet alım garantisi vermeli. Eğer verirse en azından tarımdaki olumsuz maliyetleri enerjiden aldığı karlılıkla kapatıp tarım yapma, hayvancılık yapma mecburiyeti de konulursa, ki konulmuştu 3 ay önce, bu çok avantajlı ve Türkiye'nin çok menfaatine olabilecek bir duruma gelecektir diye düşünüyorum.
Biraz önce sözlerinizde geçmişti gerçi de, seralarda GES kullanımı ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Şöyle, <laughs> bizim onunla ilgili çok güzel bir Ar-Ge çalışmamız var. 2 yıldır yürüttüğümüz. Bu kapsamda sera kurup üzerine güneş enerjisi yapıp hem enerjisini güneşten karşılayacak hem de tarım ürünlerini yaz kış, hani ısınmayı da güneş enerjisinden karşılayacağı için yaz kış 24, 12 ay, işte 24 saat üretim yapabilecek pozisyona gelmenin önünü açacak ciddi projeler geliştirdik. Hem Bursa'mızda hem Balıkesir bölgemizde, tarım bölgelerinde yaklaşık 13 tane proje geliştirdik ve bunların hepsinde de Avrupa Birliği desteği, %55 ve %65 oranında Avrupa Birliği desteği de var. Bu çok önemli. Hem enerji üretip hem de altında gıda yetiştirmek. Bence Türkiye'nin geleceği bu projelere bağlı şu anda. Bir an önce bunu enerjinin fazla enerjisini de satabilme yetkisi verip bu özendirilmeli.
Çiftçinin bakış açısı nasıl olur sizce?
Buna çiftçi çok güzel baktı. Şu anda en çok talep çiftçilerden de çok almaktayız gerçekten. Tarlasına kurmak isteyenler, serasına kurmak isteyenler, işte evine kurmak isteyenler, bahçesine kurmak isteyenler, otoparkına kurmak isteyenler. Bu tarzda bayağı bir talep var. Bunları karşılamakta biz gerçekten bayağı bir uğraşıyoruz hani karşılayabilmek için. Ama bazı yönetmeliklerde özellikle tarım ve ormancılık tarafında, bakanlık tarafında kolaylaştırıcı maddeler çıkartılmalı. Henüz daha kamuda bunu tam algılayabilmiş değiller. Bence birkaç tane hızlı bir şekilde yeni ön açıcı yönetmeliklere ihtiyaç var. Benim tavsiyem şu, Enerji Bakanlığı, EPDK tarafı, tarım tarafı ve KOBİ'ler, SİAD'lar, bunlarla ortak çalışmalar yapılabilirse, onlardan ve bizim gibi firmalardan öneri alabilirlerse bu minvalde çok daha hızlı işler ilerleyebilir. İnanın, şu anda dünya konjonktürüne baktığımızda tarım ve enerji tarafına çok ciddi sübvansiyonlar verip çok ciddi bir hızlı bir ilerleme, kurulum teşvik edilmesi lazım.
Çiftçinin de maliyet yükü bu şekilde daha da azalmış olacak.
Kesinlikle öyle. Yani ham maddeden, gübreden, mazottan bunlar bizim elimizde olmayan fiyat artışları oluştu.
Hı hı. Hı hı.
Bunu anca enerjiyi bedava güneşten ürettiği enerjiyi devlete satarak bir kısmını da oradan sübvanse edebilirse çiftçi de ayakta kalır.
Hı hı.
Millet de yiyecek gıdaya, daha ucuz gıdaya ulaşabilir.
Hı hı.
Zaten profesyonel seracılığa geçiş kesinlikle olmalı.
Hı hı.
Devletin bu sera kurulumlarında sübvansiyonlu kredileri de var.
Hı hı.
Ama işte enerji tarafı, gıda tarafı bunların hepsinin bir masada konuşulabiliyor olması lazım.
Hı hı.
Maalesef bunlar yok. Köylü milletin efendisidir. Onlar da bir yönlendirme bekliyorlar bizim gibi ciddi firmalardan.
Hı hı.
Bunların biraz daha yatırımların önü açılmalı, desteklerin önü açılmalı diye düşünüyorum.
Hı hı. Çatısı yeterli olmayan işletmelerin GES için arazi kullanımı gündemde bu aralar ve büyük fabrikalarında, firmalarında bunu çok avantajlı olarak görüyorlar. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Burada aslında firmaların istediği ama yönetmelik olarak beklediği bir karardı. Bu karar iyi oldu.
Hı hı.
Özellikle OSB'deki yüksek tüketimli olan firmaların çatısına kurduğu GES anca tüketiminin %20'sini karşılayabiliyor bazı firmalarda.
Hı hı. Hı hı.
%80'lik bir kısım üretilemiyordu. Şimdi artık yeni yönetmelikle Türkiye'nin neresinde olursa olsun üretim santrali, yani araziye bir güneş enerji santrali veya rüzgar santrali kurup Türkiye'nin herhangi bir yerindeki tüketiminizi, fabrikanızın veya fabrikalarınızın tüketimini orayla mahsuplaştırabiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tüketiminiz kadar da devlete alım garantili satış yapılabiliyor. Bununla beraber bizim de Bursa sanayicilerine ve Türkiye'deki sanayicilere Bursa dışında da güneye doğru olan kısımlarda arazi araştırma ve geliştirme işleri de yapmak durumunda kalıyoruz tabii.
Hı hı.
Bu marjinal tarım arazisi olmak zorunda. O yüzden tarım arazilerine bir zararı yok bunun.
Hı hı.
Hani toplum içinde böyle bir algı var.
Hı hı.
Kesinlikle buna gönülleri rahat olsun. Tarım Bakanlığı, Tarım İl Müdürlükleri marjinal olmayan yere güneş enerjisi kurulmasına izin vermiyor zaten. Bu anlamda taşlık, tarıma elverişli olmayan verimsiz arazilerin enerjiye dönüştürülmesi çok güzel oldu.
Hı hı.
Burada ilk defa geçen ay hazine arazilerinin de güneş enerjisine açılması söz konusu oldu. Şu anda devletin hazine arazileri tabii marjinal olmak şartıyla, yani tarıma elverişli olmayan arazilerin güneş enerji santrali yapılmasına da müsaade edildi.
Hı hı.
Benim naçizane bir tavsiyem de şu olsun. Orman arazisi görüküp de yani gözüken ama aslında kayalık, taşlık, verimsiz arazilerin rüzgara açıldığı gibi güneş enerjisine de açılmasını bekliyoruz. İnşallah bununla da ilgili yetkililer bir gözden geçirsinler derim ben. Çok ciddi taşlık, kayalık alanlar var. Dağlık, taşlık, kayalık alanlar. Bunların da güneş enerjisine dönüştürülmesi, rüzgarda izin veriyorlar, güneşte verilmiyor. Güneşe de verilmesi konusunda yeni bir çalışma bekliyoruz yetkililerden.
Ben bir şey paylaşmak istiyorum notlarımdan. Türkiye'de enerji tüketimi ve ekonomi araştırması yapılmış. Bunun sonuçlarında da anket çalışmasına da 2510 kişi katılmış. Her 5 kişiden 4'ü ülkenin enerjide dışa bağımlı olmasından endişe duyduğunu ciddi şekilde belirtmiş. Araştırmaya katılanların %56'sı başta doğalgaz ve petrol olmak üzere ithal yakıtlardaki fiyat dalgalanmalarından etkilenmemek için Türk toplumu enerji bağımsızlığının yolunu rüzgar ve güneş enerjisinin daha fazla kullanılmasını öncelikli çözüm olarak görmüş.
Evet, çok haklılar. Aslında bunu halkımız da çok net görüyor. Herkes artık, bütün dünya bunu gördü. Bizim Amerika'daki bir sempozyumda güneş enerjisinin bir basketbol topu kadar büyük olduğunu, dünyanın tükettiği enerjinin ise pimpon topu kadar küçük olduğunu yıllar önce zaten bunlar bilimsel çalışmalar olarak kanıtlanmış çalışmalar. Biz ülke olarak biraz geç kaldık güneş enerjisine geçmekte. Ama tabii geç kaldık diye yavaş gitmek zorunda değiliz. Bence güneş enerjisi sistemlerinin bazı kamusal alanda yönetmeliklere veya memurların farkında olmadan bu işlere önünü açmayacak şekilde hareket ettiklerine şahit oluyoruz. Bunu devlet büyüklerinin, kurumların, bakanlıkların daha ön açıcı şekilde kararlar alıp bunu biraz daha yaygınlaştırılmasını, kolaylaştırılmasını sağlaması gerekiyor. Tabii bu kadar büyük bir güneş enerjisi boşa giderken bizim dünya kadar çatılarımız da boş duruyor. Bence bir enerji seferberliği başlatılmalı. Evine güneş enerjisi kuracakların düşük faizli kredilere, güneş enerjisi için olan kısmına çabuk erişebilmesi gerekiyor. Şimdi cari açığımızın Büyük bir kısmı enerji, petrol ve doğalgaz.
Enerji, evet. Evet.
Şimdi her konut çatısına güneş enerjisi kursa, hatta bir kısmı bile yeterli olur.
Hı hı.
Hem ısınmasını hem soğutmasını hem de elektrik ihtiyacını buradan karşılayabilir.
Hı hı.
Şimdi biliyorsunuz 2000 bu yıl başladı. 2023'te TOGG'un da sahalara çıkmasıyla artık hayat elektrikli araçlara da dönmeye başladı.
Hı hı.
Bunlar tabii bizim elektriğe olan ihtiyacımızı iki katına çıkartacak, daha da arttıracak.
Daha da arttıracak.
O yüzden biz bir an önce konutlarda ve iş yerlerinde dahi, tarımsal sulamalarda dahi her tarafta enerji, güneş enerjisine olan uygun kredi çalışmaları devletin yapması lazım.
Hı hı. Hı hı.
İnsanlar artık bu enerji hava, su, işte ekmek gibi.
Hı hı. Hı hı.
Herkes aracını elektrikliye çevirmeli.
Hı hı.
Hem hava kirliliği hem çevresel kirlenmeden dünyamızı korumalıyız.
Hı hı.
Hem de maliyetlerimizi düşürüp ondan sonra alım gücümüzün de artması demek.
Hı hı.
İnanın bütün kör düğümlerin ortak noktası şu anda enerji.
Hı hı.
Enerjiyi bir çözebilsek, evet gıda tarafı da hallolacak.
Her şey hallolacak.
İnsanların enflasyon da hallolacak.
Enflasyon da.
İnsanların alım gücü düşecek. Doğalgaza ve elektriğe verdiği parayı vermeyecek. Petrole verdiği parayı vermeyecek. Zaten bu şu anda bir ailenin en büyük giderleri bunlar.
Hı
Yani o oraya vermeyeceği parayla da daha çok kendisi için işte giyim ve ihtiyaç karşılaması olacak.
hı.
Bu iç piyasayı da canlandıracak aslında. Ben böyle görüyorum. Hani enerji şirketi olduğum için değil ama gerçekten şu anda halkımız da bunu görmüş ankette.
Hı hı.
Şu anda düğüm noktası enerji.
Enerji.
Yani güneş enerjisi özellikle diğer enerji dallarına göre her yere kurulabilen, her alanda değerlendirilebilen bir enerji şekli olduğu için bence güneşi halkımızın daha yakından tanıması, daha iyi bir sıcak bir tanışma olması lazım.
Hı hı. Hı hı.
İnanın yatların bile üstüne güneş enerjisi kuruyoruz. Geçen bir tane kurduk bir müşterimize. Resimlerini paylaştık. O da çok mutlu oldu. Hem yata gölgelik yapıyor hem de yatın enerjisini karşılıyor. İnanın birçok anlamda birçok faydası var.
Hı hı.
Saymakla bitmiyor. O yüzden ben halkımızın artık güneş enerjisini ciddi ciddi araştırmasını, en azından bir fizibilite yetkili firmalardan istenmesini, çünkü şu anda ticari ve sanayilerde 2,5 yıla kadar düştü amortisman.
Hı hı. Hı hı.
30 yıllık %80 performans veriliyor panellerde. Çok ciddi bir karlılık var. Bence herkes bir an önce bunu araştırsın.
Hı hı.
Ve bir an önce de enerjisini buradan karşılamanın yoluna baksın derim.
O zaman burada sanayiciye çağrı mı yapalım? Son olarak.
Evet, ben aslında tabii sanayici biraz daha farkında yüksek elektrik ödediği için. Onlar zaten işin farkındalar. Ben aslında burada küçük yatırımcılara da çağrıda bulunmak istiyorum. Yani bu güneş enerjisi sistemleri çok zor, çok ulaşılmaz, çok pahalı sistemler değil. 4 yıl, en kötüsü 4 yılda amorti ediyor. Hani böyle bir yatırımı bence bütün vatandaşlarımızın düşünmesi gerektiğini söylemek istiyorum. Biz TEK Enerji olarak ücretsiz fizibilite zaten yapıyoruz. Web sayfamıza girip oradan kendileri de hesaplayabilirler. Orada hesaplama modüllerimiz de var. Ellerini çabuk tutsunlar. Çünkü şebeke belli bir güce kadar kurulmasına izin verebiliyor bazı bölgelerde. İlk yapanlar avantajlı olacaklar. Sona kalanlar biraz dona kalabilir.
<laughs> Peki İbrahim Bey, çok teşekkür ederim değerli bilgileriniz için.
Ben çok teşekkür ederim. Böyle bir günde bize de söz hakkı tanıdığınız için. Halkımızın bilinçlenmesi için sizlerin bu ilginiz çok önemli. Sizler olmasa inanın halkımız da bizler de birçok şeyi konuşamıyor, birçok şeyi birbirimize aktaramıyor oluruz. Bursa'da Bugün ailesine de teşekkür ediyorum ilgisinden dolayı.